Evdekiler ne derler? Ya bana kötülük yaparlarsa?
Ne kötülüğü? Benim evimde kim kötülük yapabilir ki sana? Düşmanımıza bile kötülük yapılmaz bu evde. Hürmet edilir.
Ana, kıyafetlerimi okul mu alacak?
Yok kızım. Niye okul alacakmış? Biz alacağız. Al bakalım.
Ama bu para eksik. Yetmez ki.
Değil mi? Dur bakalım bir hal çare buluruz kızım. Yarın ola hayır ola. Hah?
Kızım.
Hiç konuşmayalım İsmail. Ben dedemin arkasındayım. Çalışacağım.
Güzel kızım. Al bakalım benim güzel kızım. Öğretmenine verirsin. E, şey için işte.
Aslan babam benim.
Oy canım kızım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Seliha ablama söyleyeyim. O da kıyafetlerim için para alacaktı.
Hadi.
Mis gibi kokuyorsun. Kız, sen çok özledim.
Dur İsmail. Kalbim daha sana dönmüş değil.
Ya ne zaman dönecek cennet? Eridim, bittim, kurudum.
Ben de çok özledim seni. Ama Kudret'in ter kokusu hala üzerindedir.
Ee, ben yıkandım, ak bakım.
İsmail.
Ya ne İsmail'i? Hayat gelip geçiyor. He?
O kadar kolay mı?
Ya ne olacak, sen benim karım değil misin? Ha?
İsmail.
Ya cennet etme, gözüm seveyim ha. Hadi çocuklar da yok, her şey işte.
İsmail yapma.
Ne yapmayacağım?
Yapma.
Allah.
Yapma.
Gel hele gel şerefsiz. Ulan kızın yanında bana ne artistlik yapıyorsun sen it? Niye söyledin lan her şeyi Mina'nın yanında şerefsiz herif? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Kaçırdın mı sen bu kızı yoksa manyak herif?
Bekir, hadi çok konuşma daha şunu içeri götür.
Dede gözünü seveyim ne oluyor ya?
Ya çok konuşma, gir içeri. Hadi git yastık battaniye falan getir. Hadi oğlum. Sen de gir içeri, giyecek bir şeyler getir buna. Hadi. Yavrum. Hadi. Sen de benden gel evladım. Gel.